Çözümü savunan bir parti olarak diyoruz ki bunun çözüm yeri parlamentodur. Parlamentoda meselenin bütün boyutlarıyla konuşulması, tartışılması, çözüm önerilerinin değerlendirilmesi gerekiyor. Demokratik siyaset buna çözüm bulmak için vardır. Meclis bunun için vardır. Halk bize niye oy veriyor? Kendi sorunlarını çözmemiz için, çözüm yolları ortaya çıkarmamız için bize oy veriyor. Biz H D P olarak sınır ötesi operasyonlara, savaş siyasetine, ölüm siyasetine her zaman karşı olduk. O tezkereleri hiçbir zaman onaylamadık. Evet demedik. Evet, bu tezkereler geçmeseydi Gare'de on üç can toprağa düşmeyecekti. Aslında Gare'nin özetlerinden bir tanesi de budur. Şimdi elimizde çok sayıda veri var. Şimdi şu bilgiyi Türkiye yurttaşlarıyla paylaşmak istiyorum. Filipinler'de Moro gerillaları ile hükümet arasında arabulucu olduklarını bu iktidar gururla ilan ettiler geçmişte. Peki bizim vatandaşlarımızın hayatı Moro ile hükümet arasındaki arabuluculuk yapan iktidar için bu kadar değersiz mi? Gidip dünyanın öbür ucunda bir arabuluculuk rolü üstleniyorsunuz, çözüm üretmeye çalışıyorsunuz ama burada ölüm ve savaş siyaseti yürütüyorsunuz. Evet, bu iktidar kutuplaştırma ve savaş siyasetiyle iktidarını garantiye almaya çalışıyor. Ve bunu artık bütün Türkiye görüyor, bizler de görüyoruz. Biz Gare operasyonunun ya da bu ölümlerin haritalara sıkıştırılamayacağını bir kez daha ifade et- etmek istiyoruz. A K P'nin kongre salonlarına da kongre salonlarında geçiştirilecek bir mesele değildir. Can yakan ölümlerin yaşanmaması meselesi demokrasi ve özgürlük meselesidir. İşin burasını kimse konuşmuyor. Evet, meclisin sorumluluk alması gerekiyor ve bu konuda bu konuda iktidara hesap sormaya devam edeceğiz. Biz hesap soracağız. Çünkü bizim görevimiz budur. Bu soruları, bu soruların yanıtlarını kesinlikle aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Nedir? Araştırma önergeleriyle, soru önergeleriyle orada yaşananların bütün şeffaflığıyla açığa çıkmasını istiyoruz. Çünkü tüm Türkiye'nin istediği budur. Diğer bir mesele var. Biliyorsunuz kongre salonlarında Ölen çocukların anneleri arandı. Bu büyük bir trajedidir. Ve anne dün açıklama yapmış, kongre salonundan aradığınızı bilmiyordum diyor. Bunu kamuoyunda biliyorsunuz yazıldı, çizildi, herkes de okudu. Rize'de kongre salonlarında lebalep bir görüntüyle hem de büyük bir mutlulukla, büyük bir sevinçle, gülücüklerle bu mesele nasıl anlatılabilir? Oradan muhalefete, siyaset diline nasıl geçilebilir? Bu acıyı yüreğinde hisseden bizler kesinlikle bunu kabul etmiyoruz ve hiçbir zamanda kabul etmeyeceğiz. Diğer bir not var önümde. Rize koronanın, pandeminin en yaygın olduğu illerin başında geliyor. Rizeli hemşerilerini Erdoğan hiç sevmiyormuş demek ki. Onları ölüme, ölümle buluşturuyor. Ziyaret ettiği belediye başkanı ertesi gün korona testi pozitif çıkıyor. Orada lebalep oturan binlerce insan aslında pandemiyle, pandeminin bulaşısıyla yüz yüze bırakılıyor. yirmi kişilik, otuz kişilik, elli kişilik salonlar, lokantalar, kafeler, e, pastaneler her neyse kapatılıyor ama binlerce insan bir salona sıkıştırılıyor, tıkıştırılıyor ve bundan da gurur duyuluyor. Garip bir şekilde sanki halkın aklı uçmuş gitmiş. İşte Gare de bunlardan bir tanesidir aslında. Değerli arkadaşlar, ekonomi aslında hiç bitmemesi gereken bir başlık. Çok e, ciddi gelişmeler var. Esnaf kan ağlıyor. Esnek çalışma, memurlar, halk, yani bu konuda e, ciddi bir tablo var önümüzde, olumsuz. Evet, kan ve barut kokusuna mahkum eden bir A K P M H P ittifakı halka da yoksulluk ve işsizlik veriyor aslında. Bir mermiye zam, bir bombaya, bir kaynamayan tencereye ekleyen iktidar beş yıl içinde işsiz sayısını üç milyondan on milyona çıkardı. Saray günde on milyon harcıyor. Bu cümleyi hiç kimse unutmasın. Günde on milyon harcayan bir saray var. Maskeli balolar, beyaz çaylar, ejder soslu yiyecekler israf sarayında tüketiliyor. Sarayda bin oda tek adam tarafından kullanılıyor. Onlarca yoksul metro altında yaşamaya devam ediyor. Evet, bu resim, bu resim Türkiye'nin resmidir. Metro altlarında bu kışta eksi on derecelerde ve bu kar ortamında, soğukta halk bu şekilde yaşıyor. Ve A K P Genel Başkanı ne yapıyor? Çıkmış doksan dört yılında İstanbul Belediyesi'nden görüntüler paylaşıyor. Sözde Gönül belediyeciliği yapıyor. Kayyumların kayyumu Erdoğan gönül belediyeciliği yapıyor. Ama bu gönül belediyeciliğine kimse kanmıyor artık. doksan dördü konuşacağınıza gelin belediyelere atadığınız kayyumları ve gösterdiğim gibi metro altında ve sokaklarda yatırdığınız insanlardan bahsedin. Öğrenciye ve Kürtlere kelepçe, iş ve aş isteyenlere, kadınlara gaz ve cop, saraydaki e, cop, yoksullara saraydaki keyiflilerin çayı, devam sütlerine özel kilitler bu iktidarın yarattığı felaket tablosudur. Evet, A K P M H P ittifakı sofrayı ekmeksiz bıraktı, tencereyi tuzsuz bıraktı, hayatı tatsız hale getirdi. Bu iktidar el be- kadar bebekleri hayatı hayati öneme sahip devam sütlerine muhtaç get- hale getirdi. Evet, bu resimden ben şahsi olarak çok etkilendim. Bu nedenle sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bunlar devam sütleri. Evet değerli arkadaşlar, kilitlenmiş. Alışveriş hepimiz yapıyoruz. Bu kilidin ne anlama geldiğini biliyoruz. Bunların derdi devam sütleri değil. Bu sütlerin üzerindeki, mamaların üzerindeki kilitler ve kelepçelerdir. Bu kelep, bu kilitleri, kelepçeleri üretmeyi övünerek anlatıyor üstelik bu iktidar. Karnı açken ağlamaktan uyumayan bebekleri onların ebeveynlerine söyleyecekleri tek bir sözleri bile yok. Bu ne anlama geliyor? Tabii ki biliyorsunuz ama ben bir cümleyle söyleyeyim. Burada birileri gidip hemen alamasın, sözde hırsızlığı önlüyorlar. Özel bir ürün, pahalı, herkes alamıyor. Herkesin alamadığı ürün devam sütleri arkadaşlar. Bebeklerin açlığa ve ileriki yaşlarda çok ciddi hastalıklara maruz kalması anlamına geliyor. Evet, vatandaş bu kilitli devam sütlerini alamıyor. Şunu da söyleyeyim son olarak, ekonomi kesinlikle Türkiye'nin en temel gündemi olmaya devam ediyor. Ama iktidar bunu da karartmaya çalışıyor. Bunu da sanki yokmuş gibi yapmaya ve bu konuda bir resim vermeye çalışıyor. Esnaf kazanamıyor, işçi kazanamıyor, emekli kazanamıyor. Bir tek beşli soygun çetesi kazanıyor. Dünya faiz rekoru kırdılar. Faiz lobisi kazanıyor. İhaleleri ve kamu görevlerini ulufe olarak dağıtıyorlar. Yandaşlar kazanıyor. En son TÜİK Başkanı biliyorsunuz on beş Şubat'ta Görev süresi bir yılı daha doldurmayan Muhammed Cahit Şirin'in yerine başkan yardımcılığı görevini yürüten Ahmet Kürşat Dosdoğru vekaleten atandı. İlginç, liyakat yerine sadakatin esas alındığı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin işte böyle görevden almaları hiç de kamuoyunda sürpriz olmuyor. Halbuki TÜİK istedikleri bütün yalanları atıyordu. İstedikleri bütün rakamları çarpıtıyordu. Yani gerçekleri değil, TÜİK o kadar çelişkili, o kadar absürt, pespaye yöntemlerle halkı yanıltmaya çalışıyorlardı ki bu bile TÜİK Başkanı'nı kurtaramadı. Evet, bunu son olarak şunu söyleyeyim. Türkiye tarihi ilk defa bu kadar yoksulluk görüyor. Bizler bu yoksulluk karşısında utanıyoruz. Biz utanıyoruz, karnı tok yatan herkes utanıyor aslında. Maaş alan ve kıt kanaat geçinen emekli memur da utanıyor. Aslında hepimiz utanıyoruz. Ama kim utanmıyor biliyor musunuz? Bir tek iktidar ve saray sahipleri utanmıyor. Utanmıyor. Edward Young, Edward Young'ın çok e, güzel bir sözü var bu konuda. Diyor ki yalnızca zalimler utanmazlar. Çünkü zalimlerin kalbi ve vicdanı ölmüştür. Onları iktidar ve para hırsı teslim almıştır. Oysa bizler yasaların yetersiz kaldığında utanmanın, utanma duygusunun bizleri bir arada tuttuğuna inanan insanlarız. Utanmadıktan sonra hiçbir yasa aslında etki edemez. Benim söyleyeceklerim bu kadar.